Buyurun hocam.
Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Babul içtihadi. E, içtihatla alakalı bir bab. Lemme feraga min beyanil kıyası, Musannif Hazretleri kıyas e, meselesini anlattı. Orayı bitirdi. Şer'a fi beyanil içtihadi, içtihat, içtihadı beyan etmeye başladı. Niye? İz çünkü la ibrete lil kıyasi bidunihi. Çünkü e, içtihatsız kıyas olmaz yani. Fekale el içtihadu, içtihat nedir?
Evet.
Bezlul vus'i ey el meçhudi. Yani çabanı ne yapman? Sarf etmen Mehmet abi. Tüm gayretini, diyelim ki bir mesele karşına çıktı.
Evet.
O meseleyi halletmek için tüm çabanı ne yapıyorsun? Sarf ediyorsun. Kema merrefi şeraitir rivayeti, rivayetin şartlarından geçtiği gibi.
Var gücünle uğraşıyorsun. Evet.
Evet. El içtihadu bezlul vus'i fi istihracil ahkami, yani hükümleri çıkarma hususunda minel edilleti eşşer'iyyeti, ama şer'i delillerde şer'i hükümleri çıkarmak için e, o alimin e, ne yapması?
Evet. Bütün gücünü harcaması.
Bütün gücünü, çabasını ortaya koymasıdır. Ve şartuhu, şartul içtihadi en yahviye el müctehidu ilmel kitabi bi maanihi el lugaviyyeti ve şer'iyyeti.
Evet.
Bir defa müçtehidin, yani bir kişinin daha doğrusu içtihat edebilmesi için şartı nedir? Kitap ve kitabın hem lugavi olarak hem de şer'i olarak manasını ne yapması lazım? İhtiva etmesi lazım.
Etmesi lazım.
Ve vucuhihi, değil mi?
Evet.
Bi maanihi ve vucuhihi. Bir de e, kitabın ayetlerinin manalarını bildiği gibi bir de ne yapacak?
Evet.
Vecihlerini de bilecek.
Vecihlerini.
Ne gibi? Mislel el hası vel ammi ve sairil aksami.
Evet.
Yani am mıdır, has mıdır, müevvel midir, müşterek midir, müteşabih midir, e, muhkem midir, değil mi? Ve la yuştaratu dabtuha.
Evet.
Yani e, zapt, rapt altına alması ne değildir? Şart değildir. Yani illaki e, zihninde hazır olması, kalbinde hazır olması gerekmiyor. Bel yekfi en yekune alimen. Yani o konuyu bilici olması yeterlidir. Bir mevaki'iha. Nerede geçiyor? Bu ayet e, Konusu neyle ilgilidir?
Geçiyorsun. Evet.
İşte buna paralel başka ayetler var mı? Ve yerci'u ileyha indel haceti, ve ihtiyaç duyduğu anda da ne yapar? Ona müracaat eder. La el hifzu an zahril kalbi, yani kalbinde bulundurması, onu hıfz etmesi, muhafaza etmesi şart değildir.
Evet. Şart değil yani. Evet.
Değil el muradu bihi, e, şöyle zayıf bir görüş de vardır. Bundan murat nedir? Ma teteallaku bihi el ahkamu. Yani hükümlerin kendisine taalluk ettiği şeyi ne yapması lazım? Bilmesi.
Kısımları mı bilmek oluyor?
Tabii ve zalike miktaru hamsimi'eti ayetin, yani Kur'an-ı Kerim'in tamamına değil, ahkam, ahkamla alakalı aşağı yukarı beş yüz tane ayet vardır.
Yani he, beş yüz ayetini. Evet.
Bunları bilmesi yeterlidir diyen de olmuş.
Yeterli.
Daha
Ama bu zayıf bir görüş. Yani.
evet. Ve ilm ve ilme sünneti değil mi? Bir turukiha. Yani kitabı bilecek.
Evet.
En geride ne dedi? En yahteviye.
Önceki sayfada mı?
Oraya bir geriye bir dönebilirsek Mehmet abi. Heh. En yahviye el müçtehidu ilmel kitabi, bir de ilme sünneti değil mi?
En yahvi.
<clears throat>
Evet. Kitabı bir maneyi ve vücuhi.
Evet. İlmel kitabi ve ilme sünneti bi turukiha.
Evet. Ve ilme sünneti
Hadisleri de tabii ki eğer bu kıl az önceki zayıf görüşe gidersek, yani hükümlerle alakalı e, hadisleri ne yapması lazım?
tarikleriyle. Hadisleri. Evet.
Bilmesi. Vel muradu bihi eydan ma teteallaku bihi el ahkamu, yani hükümlerle alakalı hadisleri bilmesi lazım. Ve vucuhil kıyası, kıyası da bilmesi lazım. Ma'a şaraitihi el mezkureti fima kablu, ee, bir de kıyasın da şartlarını bilmesi lazım. Ki ne yapabilsin?
Hocam bunu şimdi sünneti bilmesi gerekir derken yani bu kütüb-i sitteyi mi yeterli midir mesela kütüb-i sitte, kütüb-i tis'a falan?
Yok, yok, yok. Yok yani e, ya birinci görüşe göre bütün sünnete ne olması lazım? Yani hadis külliyatına vakıf olması lazım veya hükümlerle alakalı hadislere ne yapması lazım?
Bak.
Vakıf
Evet.
olması lazım.
Şimdi külliyat deyince o zaman böyle kütüb-i sitteyi de içeriyor, bir sürü daha müstedrek gibi işte bir sürü şeyleri de içeri, içeriyor tabii.
Tabii yani niye? Çünkü müçtehit olmak öyle kolay değil yani. E, çünkü sen bir hüküm vereceksin.
Değil mi? Sünnet kısmı Kur'an-ı Kerim'den kat kat fazla yani o zaman.
E, ama şöyle söyleyeyim, eğer bir alim e, hakkıyla böyle beş on sene hadisle meşgul olursa zaten meseleye ne olur? Vakıf Yani e, diyelim ki Buhari çok güzel yaparsa e, Müslim'de de aşağı yukarı aynı şeylerden bahsediyor.
Olur. Hı.
Öbüründe de aşağı yukarı e,
Gerçi evet doğru. Yani konular belli başlı yani.
olur. Evet.
Evet. Bilhassa Sünenler değil mi? Konuyu da şey yapmış tam e, şer'i ahkama ait konuları almış hep.
Tabii. Onlara e, vakıf olacak ki içtihat yapabilsin.
Evet.
Ve hukmuhu el isabetu bi galibir re'yi. Peki içtihat, içtihadın değil mi? Hükmü nedir? E, görüşle ne yapıyor? Galibi re'yi. Yani kişi araştırıyor. Ondan sonra e, zannı galibine göre ne yapıyor? Bir hüküm.
Veriyor.
Yani vermiş olduğu hüküm yüzde yüz doğru değil. Galibi ra'yi yani ne demek? Galibi zan demek yani. Ey hukmul içtihadi zanniyun la kat'iyyun. Yani müçtehidin içtihat ederek vermiş olduğu hüküm zannidir, kat'i değildir.
Değildir. Evet.
Valem ennel müçtehide kad yuhtiyu. Müçtehid bazen hata yapabilir. Ve kad yusibu el hakka, bazen hakka da isabet edebilir. Fi mevdi'il hilafi, fi mevdi'il hilafi değil mi?
Evet. Hilaf mevzularında.
Ee, evet.
Hilafil va vahidi. Fin
Fi mevdi'in, evet.
nakliyati.
<clears throat> Nasıl kullanmış orada ibareyi? Ve kad yusibu el hakka fi mevdi'in, evet.
Mevdi'ül hilafi. Hilaf konularında.
Fi mevdi'il hilafi. Yani nasıl oraya şey yapalım? Yani fi mevdi'il hilafi vahidin, yani bir yerde fi nakliyati değil mi? Yani hilafen lil mu'tezile, yani bir nakil var.
Evet.
Orada ihtilaf edilmiş. Ha, ihtilaf edilen yerde müçtehit e, hata da yapmış olabilir.
Evet. Yani doğru da yapabilir. Evet.
Çünkü hilaf var yani. E, bazıları yanlış yaptıysa demek ki bazıları ne yaptı orada? Doğru. Bazıları doğru yaptıysa diğerleri ne yaptı?
Doğru yaptı.
Evet.
Yanlış yaptı.
Ama hilafen lil mu'tezileti, Mu'tezile böyle bizim gibi düşünmüyor. İz indehum kullu müştehidin yusibu. Mu'tezile diyor ki arkadaş her müçtehit kendi yanındaki delille hareket ediyor. Delile göre konuşuyor. E, herkes haklıdır diyor. <laughs> Tamam mı?
He, anladım. Evet.
Yani onlar biraz şey Nasrettin Hoca'ya göre
Hocam zaman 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 daralıyor herhalde, biraz hızlı gidelim.
tamam.
Bir mesaj geldi de.
Peki.
Arka sayfaya geçersen devam ettiremiyorum.
İz indehum ha burayı okudunuz mu? Orayı anlayamadım.
Evet. İz, iz, onlara göre şeydir.
Mesajı okuyacağım diye kaçırdım.
Vel hakku fi mevdil hilafi mutaaddidun. Vel hakku fi mevdil hilafi mutaaddidun. Onlara göre ihtilaf edilen yerde hak birden fazladır. Yani onlara göre bir meselede e, dört beş tane hak olabilir. Vel muhtaru indena, ama bize göre ennel müştehide in ahta'a yekunu musiben ibtidaen. Bize göre yanlış yapsa da başlangıçta musiptir. Ve muhtiyen intihaen, ama sonu açısında hata etmiş olabilir.
Evet.
Kemen evet emere bi cemaatin, mesela bir adam bir cemaate emretti, yetlubu feresen dalle anhu, yani kaybolan bir ata üç kişi dedi ki gidin arayın bulun. Çıkış itibariyle hepsi nedir?
Evet.
İsabet etmiştir. Feharece kullun ila canibin fe kullu vahidin minhum musibun fit talebi. Araştırırken hepsi tamam doğrudur. Lakin men vecede el ferese feve musibun ibtidaen ve intihaen. Atı bulan başta da e, isabet etmiştir, sonunda da.
Sonda da evet.
Ama vel bakune musibune ibtidaen.
Evet. Bir kişi.
Ama diğerleri e, yola çıkmakla doğru yaptılar ama ulaşamadılar.
Evet. Sadece başta.
Ve ma yeteferra'u ala hada'l bahsi, bu bahse teferru yani taalluk eden diğer konular min ademi cevazi taksisil illeti, yani illetin taksisi caiz midir değil midir?
Evet.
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 Ve def'uha bir kasimeyha veya iki kısmıyla onun def edilmesi yutlabu minel menari, menardan ne yapılır? Talep edilir. Orada daha teferruatlı bilgi var Mehmet abi.
Edilir. Tamam hocam. Teşekkür ederiz hocam.
Peki.
Allah razı olsun.